Hey anne, nereye gidiyoruz?
Pazara gidiyoruz.
Hayır anne, pazara gitmek istemiyorum. Sam'in kulübüne gitmek istiyorum.
Barış, pazara gidiyoruz. Daha sonra Sam'in kulübüne gideceğiz. Hadi. Bırak şunu. Bak, kardeşini şok ediyorsun.
Kardeşim umurumda değil. Ve eğer bana Sam'in kulübünü götürmezsen, binaları yıkacağım. Al şu binaları.
O az önce tüm şehri yok ettin. Hadi gidelim.
Barış, tüm şehri mahvettiğine inanamıyoruz. Hapiste olmadığın için çok şanslısın. İşte bu. Cezalandırıldın, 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 cezalandırıldın 573 hafta. Hemen odana git.